Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi efsane bir videoyla karşınızdayım. Bugün Global War Simulation Lite oynayacağız arkadaşlar. Ee, Alp Kral kanalında e, bu seriyi yayınlamıştım. Ama e, sonra e, oyunu sildiğim için devam edemedim. Buradan ben devam et diyorum. Size şimdiki hesabımı göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bir milyar param var. seksen yedi milyon nüfus var. Hatta şöyle savunma sanayisini falan da göstereyim. Bayağı askerim var gördüğünüz gibi. Ve bu arada e, birkaç yeri de işgal ettim. Mesela Almanya'yı işgal ettim, yani fethettim. Sonra Norveç'i fethettim. Sonra Etiyopya'yı ve başka bir ülkeyi fethetmişim. Adını bilmiyorum. Hatta Etiyopya'dan öylesine şey alalım. Tamam. Neyse hemen şuradan hesabımı siliyorum sizin için. Ana menü diyorum. Yeni oyun başlat diyorum. Türkiye oyuncu adımız Alp Kral olsun. Hemen. Hatta Duman Kral olsun. Çünkü e, ben bu videoyu Duman Kral hesabından yayınlayacağım. Hemen şuna Duman Kral yazalım. E, yanlış oldu ya. Neyse ben şunu hemen yapıp geliyorum. Şu anda hesabımızı kurduk. Şuradan devam ediyorum. Evet. Şu anda çok az para kazanıyoruz gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu arada bir dakika. Tamamdır. Bu arada arkadan köpek sesi gelebilir. Mahallede bir tane köpek avlıyor. O yüzden hepinizden çok özür dilerim. Şimdi arkadaşlar e, sağ alttaki butona basarak bir gün geçiriyoruz. Bakın sol üstte gördüğünüz gibi günler yazıyor. Şu an on üçüncü gündeyiz. on dört oldu. Burada da gazete var arkadaşlar. Buradan haber göstereyim. on beş gün yapıyorum. on beş gün boyunca bana haber çıkmıyor galiba. Ben de tam bilmiyorum. Şöyle yapalım. Tamam. on beşinci şeye geldik galiba. Ve evet buradan e, destek yardımı istiyormuş. Biz de bunu kabul edip bize para veriyor gördüğünüz gibi. Şu an on dokuz milyon verdi. Şimdi bu arada savunma sanayi diyerek buradan birim alabilirsin. Mesela nasıl diyeyim, ben on tane e, piyade almak istiyorum değil mi arkadaşlar? Oradan eğitim başlatıyorum ama şu anda hiç gerek yok diye düşünüyorum. Hatta ben burada mesela yüz bin tane almak istiyorum. Ben ona bir milyar vermem lazım. Buradan da mesela yüz bin tane istiyorum. iki buçuk milyar vermem lazım. En pahalısı bakalım kaçmış. Ve üç trilyon dört yüz altmış dört milyar üç yüz seksen bir milyon altı yüz bin. Bayağı çok ve e, sanırsam bu paraya kimse ulaşamadı. Şimdi e, ben şuradan bir çıkayım. Önemli olan bu değil. Buradan yönetim diyoruz. Bilim adamları diyoruz. Buradan patent listesine bakıyoruz arkadaşlar. Hiçbir şey araştırmamışız gördüğünüz gibi. Şimdi ben buradan bir çarpıya basayım. Burada yapay zekayı seçiyorum. Bilimsel çalışma başlatıyorum. Ve buradan şu anda gün geçirerek o artıyor arkadaşlar e, yüzdesi. Sonra buradan ajanları iade et diyorum. Bir dakika. E, o buton bir daha gelsin, size bir şey göstereceğim.
Şöyle bakın mesela ajanları tutuklarsanız ya e, o ülkeyle aranız bozuluyor da savaş aç- size savaş açıyor. Savaş açıyor, konuşamadım. Ya da ülkeden para isterseniz de muhtemelen sadece e, aranız e, kötü olur, yani savaş açmaz diye düşünüyorum. İlgisiz kalırsanız da e, o ülke sizi fethedebilir. Bilmiyorum, ya da sizden büyük bir miktarla para alabilir. O yüzden geri iade et butonuna basmayı unutmayın. Çünkü bazen geri iade ettiğimizde ülkeler bize üç yüz bin, dört yüz bin eşliğinde bir para veriyor. Bunu da söylemek istedim. Bu arada buradan ekonomiyi basıyorum. Ülke yatırımları var arkadaşlar burada gördüğünüz gibi. Mesela savunma, havacılık, silah, arge, eğitim. Bir tane eğer basarsanız yedi buçuk milyar veriyorsunuz buna. Ama ben onları değil de buradan basacağım. Buradan yirmi tane bastım. yirmi beş gün sonra şuradaki doksan sekiz bin lira artıyor ya arkadaşlar. O yüz elli bin liraya falan artacak herhalde. Hemen şöyle gün geçiyoruz. yirmi beş gün dolunca göstereceğim zaten ben size. Ee, şu an doksan sekiz bin hala. Şöyle bayağı paramız artsın. Tamam, iki tane yapay zeka istiyormuş. Ben de buna evet dedim. Bilim adamları diyorum. Şimdi e, buradan e, mühendislik seçebilirim ama mühendislik çok az veriyor. Benim bildiğime göre yapay zeka e, en çok veren şey olabilir. Adı neydi ya? Proje olabilir arkadaşlar, yani araştırma. O yüzden ben e, diğerleri yerine, yani mühendislik yerine buradan yapay zekayı seçiyorum. Bilimsel çalışmayı başlattım ve bunlar devam ediyor. Bu arada arkadaşlar bazı ülkeler sizin bilim adamınızı satın almak istiyor. Siz ya kabul edersiniz ya da reddedersiniz. Bu arada şuradan güvenlik, pardon e, buradan değil. Ekonomi diyorum. İş adamlarına basıyorum. Mesela benim şu an yirmi dokuz tane iş adamım varmış. Ülkeye yatırım yap diyorum. Mesela e, Amerika Birleşik Devleti'ne on tane e, e, ajan göndereceğim. Yani iş adamı göndereceğim. İş adamlarını gönderiyorum. Bu arada ilk önce buradan e, konuyu seçmeniz lazım. Bakın her şey var. Ben buradan silahı seçiyorum ve gönderiyorum arkadaşlar. Şu anda on tane kişi gitti. Buradan yine gün geçiyorum. Bu arada yüz yirmi bir bin artıyor artık. Bu arada buradan sınır güvenliğini de şey yapabilirsiniz. Mesela buradan operasyon yap diyerek şunu sekiz saat yapalım. Ve e, yakalanan düşman sayısı altı bakın. Terörist sayısı beş, ajanlar sayısı bir, isyancılar sayısı da iki arkadaşlar. Hatta şuradan hemen şunu yapalım. Bunlar çok maliyetli bu arada. Yani şu anlık sonradan e, yani çerez parası gibi bir şey oluyor. Paranız bayağı artınca. Arkadaşlar bu arada bu serinin devamını gel, e, getirmek istiyor. Yani nasıl diyeyim? Şu an e, Uzun zamandır video atmadığım için arkadaşlar maalesef e, böyle çok konuşamıyorum. Konuşmayı unutuyorum. Özür dilerim. Eğer bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız sizlerden yirmi like bekliyorum. E, son zamanlarda görüntüleme ve yani tıklama oranı ve like'lar birazcık düştü. E, neden düştü? Galiba ben video atmadığım için düştü sıklıkla. Sanırım e, bu video şu an yirmi sekiz Mayıs. yirmi sekiz Mayıs'ta galiba gelecek. Umarım videoyu beğenirsiniz. yirmi like gelirse bunun devamını çekeceğim. Ve muhtemelen bu yirmi like'dan daha fazla gelecek diye düşünüyorum. Çünkü ana kanalımda en çok izlenen videolardan e, biri, hatta en popüler izleneni bu videolardan biri. Yani bu seriden biri. Bu arada burada ordu yönetimi diyorsunuz. Bazen ordu güveni düşüyor galiba. Savaşa girdiğinizde düşüyor. Ya tatbikat yapabilirsiniz, ya askerlere konuşma yapabilirsiniz, ya da mecliste e, oy kullanabilirsin yani. İşte nasıl diyeyim. Bu arada ben meclisi açmadım. Neden açmadım bilmiyorum. İsterseniz açarım. E, bunu ikinci sezonunda meclisi açarım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bakın ordu yönetimi gördüğünüz gibi doksan yediye düştü. Ben buradan iki tane iki seçenekten birini seçtim. Bu arada yedi dakika olmuş. Bence videoyu burada bitirelim. Arkadaşlar bu seri bence çok güzel bir seri olacak. Siz de bir like atıp abone olmayı unutmayın. iki yüz abone yolunda bana destek vermeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.